Bugün sizlere altının nasıl sahteliğini belirleyeceğiz, onları anlatacağım ilk öncelikle. Ee, isterseniz bilezikten başlayalım. Böyle bilezikler gördüğünüz gibi bakın şöyle biraz bükülmesi lazım. Şöyle göstereyim, bakın bükülüyor. Bu gerçektir. Ee, şöyle de göstereyim içine. Şöyle odaklayayım. İçinde ayar yazması lazım şunun gibi. yirmi iki yazacak gördüğünüz gibi. dokuz yüz on altı da yazabilir. Burada içinde T S falan da yazması lazım. Bu gerçek altınımız. Şöyle yana bırakalım. Ee, şimdi elimizde tüm var. Onu inceleyelim. Gördüğünüz gibi tüm. Yani şu an doğru tüm. Şöyle bir biraz büküyoruz bunu. Şu an gerçekliği belli oluyor. Bakın gördüğünüz gibi bizim bükme şeklimiz bundan dolayıdır. <clears throat> Gerçekliği belli olsun diye. Şimdi yarımımıza geçiyoruz. Yarımda da aynı şekilde uygulayacağız. Bu gördüğünüz gibi doğru tüm, doğru yarım. Şöyle biraz büküyoruz. Gördüğünüz gibi gerçek. Çeyreğimize geliyoruz. Şöyle bakın doğru. Bunu da bir bükelim. Gördüğünüz gibi bu da bükülü, bu da gerçektir. Bu da, e, bunu anlatmak istiyorum ilk öncelikle. Bu, e, düğünlerde falan takılıyor. Herkesin bize kuyumcular olarak getirdiği, e, sahte diye getiriyorlar. Aslında bu arkadaşlar sahte değil. E, bu, bu çeyreğin biz gram olarak hafifini diyoruz. Aslında biz kuyumcular arasında çeyreğin kardeş diyoruz. Gördüğünüz gibi dokunduğum anda teneke gibi bükülüyor. Bu gerçek. Bu sahte bileziği göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi üzerinde hiçbir türlü ayar bulamayacaksınız.
And faster and more reliable.
Bakın.
It's got an oscillator, such as this.
The computer technology
Gördüğünüz üzere bükülmüyor da.
The history of the future.
Gördüğünüz üzere. Bugün de sizlere takım çeşidimizden, e, altının sahteliği nasıl belli olacak onları göstereceğiz.
rewriting, recreating the same old programs over and over and over. What was wrong with the world?
Şöyle yakınlaştıralım.
First musical instrument.
Gördüğünüz üzere bu küpemizde nasıl, e, sahte olup olmadığını, gerçek olup olmadığını göstereceğim.
Extremely low frequency. We live in a special kind of space.
Şöyle göstereyim ben. İçinde ayar yazması lazım bunun. Bak gördüğünüz üzere yirmi iki dokuz yüz on altı yazı yazıyor. Bunu daha da bir düzleştireyim. Evet, şu an görünüyor yirmi iki dokuz yüz on altı dokuz yüz otuz dört yazıları gösteriyor.
We live in a special kind of space.
Bu yirmi iki ayardır. Ee, bu şu an gerçek altındır.